Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft e, şehir kuruyoruz birinci bölümüyle karşınızdayım. Karşınızda gördüğünüz gibi bir tane ev yapacağız ama üç dört katlı olacak, yani bu, bu bina gibi bir şey olacak. E, ben birinci katını attım. Sadece mantığını çözmek istedim. E, blokların sayısı on ikiliye on ikiye on ikilik bir blok koyuyorsunuz ve şu sağ tarafından doğru yarısını bölüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı blokluk yerden bölüyorsunuz. Ee, altı blokluk yerden böldükten sonra bu tarafından ise dört blok boşluk kalacak balkon için. dört blok. O kadar bir boşluk yapıyorsunuz ve sonra istediğiniz gibi pencere şeklini kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi dilerseniz evimize başlayalım. Öncelikle üst katın zeminini bir yapalım. Bugün aslında erken gelecekti. Arkadaşlarımla yapacaktım fakat bir sıkıntı çıktı videoda. Ondan sonra arkadaşım gitmek zorunda kaldı. İşi vardı. üç kişiydik. Evet, üç kişiydik. Ee, yapıyorduk. Birden video kayıt gitti. Ondan sonra işte onun da işi çıktı. Dedik yarın üç kişilik ya da iki kişilik bir video çekeriz dedik. Yarın muhtemelen iki üç kişilik bir Minecraft şehir kuruyoruz videosu gelebilir. Tam emin değilim şu anda. E, işlerimize bağlı. Şimdi üstünü kapattıktan sonra ikinci kata atmak için yukarı doğru dört blok yukarı çıkacaksınız zeminden. bir, iki, üç, dört, dört blok. Hepsini böyle dört blok şeklinde çıktığınızda bütün evi böyle geziyorsunuz dört blok yukarı şeklinde. Ee, onun dışında Minecraft'ta Hunger Banger çekmeyi düşünüyorum ama halen daha bulamadım. Bağlanmıyor bir türlü. Bir sıkıntı var herhalde, tam olarak bilmiyorum. Server e, şeyini, kodunu aldım. Giriyorum giriyorum arkadaş girmiyor. Yalan mı söylediler, ne yaptılar? Her neyse biz işimize bakalım. Şurada boşluk oldu.
Evet. Aslında bu evi yapmayacaktım. Şu şuradaki evi yapacaktım ama işte orada çekiyorduk o videoyu. Video taklaya geldi. Maalesef yarıda kaldı o da. Onu büyük bir ihtimal yarın ben yapacağım. Arkadaşım hangi evi yapacak bilmiyorum. İstediği evleri yapabilirler. Sadece biz burada şehir kurmak istiyoruz. Evet. Bütün hızıyla devam ediyor. Bütün evi böyle gezdikten sonra pencere bölümlerini yapacağız şimdi. Aşağıdaki gibi. İki blok yer bırak blok yer boşluk açıyoruz. Evet. Burada da şuralar balkon olacağı için o balkonları istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Teklik cam kullanacağım. Evet, çok güzel. Şimdi balkon kapısı yapmak için de alttaki gibi, pardon, şöyle tam zemine şek- gelecek şekilde yapacaksınız. Ondan sonra ben bunu üç dört katlık yapabilirim. Siz sadece mantığını anlayın. dört blok yukarı çıkacaksınız her bir kat için. on iki on ikilik bir kare. Evet, bütün hızıyla devam ediyor. Şimdi videoyu durdurup evi bitirdikten sonra göstermek istiyorum ama yani o zaman mantığını anlayamazsınız, yapamazsınız, yanlış yaparsınız. Her şeyle hızlı bir şekilde devam etmesini istiyorum. Evet, ikinci katımız tamam. Şimdi ikinci katın zeminini de atalım. Üç kat olsun bu bölüm. Çok uzun olmasın. Ama dediğim gibi şu evde çok yaşayacağız. Şu ağaç evde. Özellikle ben uğraşacağım. Arkadaşlarım nasıl ev yapar bilmiyorum. Onlar büyük ihtimal kendi kafasına göre sallar.
Evet, evet taklacılar. Evet. Şu Android Minecraft çok zor. Yani aşırı derecede zor. Her neyse. Üçüncü katımızı atıp çatımızı yaptıktan sonra da videoyu bitirebiliriz. bir, iki, üç, dört, bir, üç, dört. Affedersiniz. Arkadaşlar bazı videolarda böyle sessiz kalabilirim. Oyuna konsantrasyon nasıl diyor ben onu diyemiyorum. Konsantrasyon oluyorum. Yani e, konuşmak da fazla istemiyorum. Bugün aslında Hunger Wanger Hunger Wanger derken Hunger Games e, kodlarını falan buldum. Videonu çekecektim. Öyle bir kararım vardı. Fakat nedense açılmadı. Moralim de bozuldu. Paintball'ını buldum Android'de. Paintball'ı da denedim, o da olmadı. Ee, videolarda, e, video yorumlarda belirtirseniz bunun neden olmadığını çok sevinirim. Evet, çok güzel gidiyor. Ee, bu arada bu ben taştan yapıyorum ama siz istediğiniz gibi tahtadan olur. İşte değişik taştan olur. Her türlü materyalden olur. Taş yakışır diye düşündüm. Onun dışında ben bu evi yaptıktan sonra yanına bir tane daha yapacağım. Site gibi dur görünsün diye. O yüzden hoş durur diye düşündüm. Yapma. Şimdi şurayı da kapatalım. Aşağıda aynısını yukarı yapıyorum. Asma tut.
Dondu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha demin bir güzel mandalina yedim. Yapış yapış. Neyse, gripim. Mandalina yemek zorundayım. Şifalıymış. Şifalıyken yani faydalıymış. Gribi. Doktor diyor. Evet. Son kısım. Evet arkadaşlar, hemen şu balkonlara devam. Balkonla düşündüm ben. Güzel olur belki. Çok kasıyor. Şu an dondu. Sonra çubuklarla çubuklar şöyle geliyorsunuz. Evet, gayet güzel görünüyor. Bu üstteki katı aynıyoruz. Şöyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, V V'li olur. Ondan sonra yakalı olur. Fark etmez. İstediğiniz gibi şu güzel. Yeter. Şimdi üst kısma tak koyacağız. Evet. Arkadaşlar e, çok istediğiniz gibi yapabilirsiniz. O konuda ben e, yapmak istemiyorum. Video istemiyorum. Bunun haricinde cam camları şu sadece yeri kapatıyor. Umarım mantığını anlamışsınızdır arkadaşlar. Eğer videoyu beğen beğenmediyseniz özellikle Android oyun kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.